Son Haber kanalından herkese merhabalar. Tayfun füzesi ile ilgili heyecanlandıran açıklama, görürsek şaşırmayalım. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Sadık Piyade, Tayfun adlı silahımızda 561 kilometreyi denemiştik. İnşallah yakında 1000 kilometreyi görürsek şaşırmayalım, diye konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Sadık Piyade, Taşköprü Belediyesi'nce, Kültür Merkezi'nde düzenlenen TSKGV Savunma Sanayi Tanıtımı programında lise öğrencileriyle bir araya geldi. Programın ardından gazetecilere açıklama yapan Piyade, gençlerle bir araya geldiği için mutlu olduğunu söyledi. Vakfı tanıtmak için bu tür programlar düzenlediklerini anlatan Piyade, bizi burada görme istekleri üzerine koşarak geldim. Gençlere vakıf ve şirketlerimizi tanıtma fırsatı buldum, dedi. Vakfın görevinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaş gücünü artırmak olduğunu ifade eden Piyade, TSKGV bünyesinde Aselsan, TUSAŞ, Roketsan, Havelsan, İşbir ve Aspilsan şirketlerinin olduğunu söyledi. Bu şirketlerin savunma sanayinin amiral gemisi olduğunu belirten Piyade, milletimiz istediği süre içerisinde üretemeyeceğimiz hiçbir ürün yok. Hava savunma sistemlerimizde çok ciddi çalışmalarımız var. Tayfun adlı silahımızda 561 kilometreyi denemiştik. İnşallah yakında 1000 kilometreyi görürsek şaşırmayalım. Sadece bunlar değil, her gün değişik sürprizlerle şirketlerimize ait gelişmeleri beraber izleyeceğiz, ifadesini kullandı.